Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkiye'mizin en çok izlenen, izleyicilerimiz tarafından beğenilen Emanet dizisinin sevilen, başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan çok güzel, olağanüstü kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenirsiniz. Mutlaka beğeneceksiniz değerli izleyicilerim. Sevilen oyuncularımızın yepyeni videolarını her geçen gün yeniden sizler için sunmaktayım. Umarım hepsini beğeneceksiniz. Videolarımı severek sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar.